Herkese Atina'dan iyi akşamlar. Uzun zamandır benim de merak ettiğim bir konuyu ele aldım bu akşam. Türk rakısı ile Yunan uzosu arasındaki farklar. Aslında Türk rakısı ile Yunan uzosu birbirine benzeyen ama bir o kadar da benzemeyen alkollü içecektir. Her iki milletin de kültüründe önemli bir yere sahiptir. Bu iki içki arasındaki farkları belki ilk kez duyacaksınız. Gelin rakı ve uzo arasındaki farklar üzerinden bu iki içkiyi yakından tanıyalım. Öncelikle Türk rakısını tanıyalım. Türk rakısı milli içkimizdir. Adını Arapça damıtılmış, terlemiş anlamına gelen arak kelimesinden almıştır. Üzüm suyunun etil alkol mayası ile fermande edilmesi, sonrasında içine anason tohumu atılması ve bakır ibriklerle uzun süre damıtılması sonucu yapılır. Türklere has alkollü bir içecektir tabii ki de bildiğimiz gibi. Zamanında Osmanlı tarihinde rakı ya da arak olarak da bilinir bu içki. İçkinin ilk resmi kayıtlarına bin beş yüz yirmi tarihinde rastlıyoruz. Osmanlı Vergi Nizamnamesi'ndeki bu kayda göre Trabzon'da rakı üretilmiş ve başka şehirlere de yayılmıştır. Osmanlı'nın son yıllarında Rumeli'de yaşayan gayrimüslimlerin aktif bir şekilde rakı ürettikleri ve on dokuzuncu yüzyılda bu kişilerin açtığı meyhanelerin epey popüler olduğunu hepimiz biliyoruz. on birinci yüzyıldan itibaren Arap dünyası da kullanmaya başlamıştır. on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi'nin arakçı esnafından bahsettiği bilinir. İkinci Abdülhamit'in başmabeyincisi olan Sarıcızade Ragıp Paşa, Umarca Rakı Fabrikası'nın kurucusudur. O dönemde piyasada pek çok farklı rakı markası vardı. Bazıları anasonsuz ya da sakız aromalıydı. Rakının farkı içiliş şeklidir. Anason esansı yedi derecenin altına düştüğü zaman kristalleşir. Bu nedenle direkt olarak buz atılmaması önerilir. Üstüne soğuk su eklenerek beyaz renge dönüşünce içilir. Yanında su ile içilir genellikle. Rakı yanında genel olarak soğuk mezeler tercih edilir. Osmanlı döneminde rakı küçük bardaklarda sek olarak veya üstüne bir yudum su alınarak içilmiştir. Şimdi ise Yunan uzosunu tanıyalım. Uzo'nun isimlendirilmesi Yunanlıların Osmanlı tebaası olduğu döneme dayanıyor. Yunanlılar tarafından üretilen bu içki tahta sandıklarla Avrupa'ya gönderilirken üzerine Usomaslia yani Marsilya'da kullanılmak üzere ibaresi yazılmıştır. Rivayete göre Yunan bir doktor bu içkiyi içip biraz da çakır keyfi olunca Usomaslia diye bağırarak keyiflenmiş. Bu içki de adını oradan aldığına inanılıyor. Yunanistan Devleti'nin kurulması sonrası bin sekiz yüz elli altı yılında ülkenin ilk uzo fabrikası açılmıştır. Üretim merkezi daha sonra Midilli Adası'na kaymıştır. Yunan uzosu üreten onlarca farklı marka ve yüzlerce farklı uzo çeşidi vardır. Uzo iki bin altı yılında Yunanistan tarafından milli içki olarak ilan edilmiştir.
Uzo da anasonlu olduğu için buzlatılmaması önerilir. Bazen soğuk su ile servis edilse de zaten tatlı ve aromalı bir içki olduğu için çoğu zaman sek içilir. Kıbrıs'ta bazı otellerde uzolu kokteylle yapıldığı bilinir. Şimdi ise ben sizlere rakı ve uzo arasındaki farklar neler bunlardan bahsedeceğim. Rakı ve uzo arasındaki en temel fark aroma olduğunu söyleyebilirim sizlere. Rakıda aroma yoktur. Yalnızca anason esansı vardır. Uzo ise tarçın, rezene ve kişniş gibi pek çok farklı baharat kullanarak aromalandırılır. Bu nedenle uzo çok daha tatlı ve kolay içimli bir içkidir. Rakı daha serttir. Osmanlı döneminde rakı küçük bardaklarla sek olarak içilse de günümüzde yaygın olarak artık su ile karıştırılıp içilmektedir. Uzo bazen su ile içilir ancak zaten tatlı bir içki olduğu için bu yüzden su gerektirmez. Rakı ve uzo bardakları birbirine benzer ancak uzo bardağı rakıya göre biraz daha küçüktür. Son olarak da sizlere rakıya neden aslan sütü deniyor bunu da açıklamak istiyorum. Anastopoulos isimli kardeşler İzmir'de popüler bir meyhane işletiyorlarmış. Bornova Caddesi'nde bulunan bu meyhaneye gelen eski tip rakı fıçılarının üzerinde ailenin amblemi olan bir aslan figürü varmış. Bunu gören İzmirliler arasında rakı o zamandan beri aslan sütü olarak anılmaya başlanmış ve daha sonrasında bu tüm ülkeye yayılmış ve aslan sütü ismi de buradan gelmektedir. Her iki milletin de kültüründe önemli bir yere sahip olan Türk rakısı ve Yunan uzosunu tanıyarak arasındaki farkları size dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Alkolün zararlı olduğunu da bir kez de ben söylemiş olayım sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Gönlünüzde ne varsa dileğiniz umarım o gerçekleşir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.